Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Ecem Nevruz. İşletme bölümünün bir programı olan tezli yüksek lisans programı, bilim, işletme bilimi uzmanları yetiştirmek üzere kurulmuş bir programdır. Genel işletme, pazarlama, muhasebe ve yönetim ve organizasyon tezli yüksek lisans programları bulunmaktadır. otuzdan fazla öğretim üyesinin ders verdiği bu program iki yılda tamamlanmaktadır. Ben genel işletme tezli yüksek lisansı yapıyorum. Eğitimimizin ilk yılında işletmenin temel fonksiyonlarını yansıtan ve işletmenin temel konuları olan üretim yönetimi, yönetsel muhasebe, finansal yönetim, pazarlama yönetimi ve yönetim organizasyon alanlarında zorunlu dersleri alıyoruz. İkinci dönemde yine işletmenin temel konuları olan stratejik yönetim, araştırma yöntemleri derslerini zorunlu olarak alıyoruz. Bunun yanında seçtiğimiz ana bilim dallarında uzmanlaşmak istediğimiz konularda açılan dersleri tercih ediyoruz. İkinci yıla geldiğimizde danışmanlarımızla belirlediğimiz konularda tezlerimizi tamamlıyoruz. Bu programda aldığımız eğitim, işletme biliminin temel konuları üzerine yazılmış makaleler, bilimsel kitaplar ve güncel bilimsel konuları içeren teorik ağırlıklı olmakla beraber uygulamaya dayalı bilgilerin de paylaşıldığı bir eğitim formatına sahiptir. Bu bölüme gelecek arkadaşlar, bu bölümü sadece akademik olarak değil, güncel hayatlarında da kullanabilecekleri bir bölüm olduklarını bilmelerini isterim. Okumaktan, merak etmekten ve araştırmaktan bıkmayacak arkadaşlarım bu bölümü tercih edip etmelerinin iyi olacağını düşünüyorum. Çukurova Üniversitesi Tez Yüksek Lisans Programı seçecek olan arkadaşlara başarılar dilerim.